Çok yakında uçaklarda üç yüz altmış derecelik görsel ve yüksek ses kalitesiyle de işitsel şölen sunan gözlüğe benzer cihazlarla tanışacağız. Kabin içi eğlence sisteminin önemli bir parçası olan ekranların sunduğu görüntülerden çok daha fazlasıyla yolcuyu tanıştıracak olan gözlük gibi takılan Glyph, üç boyutlu ve H D kalitesindeki görüntüsüyle beraber çok iyi bir ses kalitesini de yolculara sağlayacak. Hava yollarının yolcularına farklı bir deneyim yaşatmak için uçak içi eğlence sistemi üzerinden yürüttükleri yoğun rekabetleri dikkate alındığında yeni sistemin hızla tüm şirketler tarafından kullanılacağını söylemek mümkün. Çünkü yeni sistemi geliştiren Amerikalı Avegant şirketi Glyph ismini verdiği ürünüyle havacılık ve teknoloji dünyasında çığır açacağını iddia ediyor. Retinal canlandırma teknolojisinin kullanıldığı ürün, dört yüz otuz dört gram ağırlığıyla gözleri yormadan uzun süre boyunca cihazın kullanılmasına imkan veriyor. Cihaz ilk olarak Amerika'da United Hava Yolları'nın uçuşlarında denenmeye başlandı. Glyph kullanan yolcular cihaz üzerinden uçak içi eğlence sisteminin hem müzik hem de film içeriğine erişebiliyor. Yolculardan alınan geri bildirimler de göz önünde bulundurularak ürünün kabindeki kullanımının yaygınlaştırılması hedefleniyor. Ayrıca bu cihazın sadece uçak içinde kullanılması hedeflenmiyor. Film seyretmek ve oyun oynamak için tasarlanan cihaz, son dönemde giderek yaygınlaşan drone meraklılarının da gözü kulağı olacak. Anlık olarak üç yüz altmış derecelik eksende drone'un gördüğünü, kullanıcının da görmesini sağlayıp pilotaj imkanları hem kolaylaştırılacak hem de keyifli hale getirilecek.